Konstantinopolis şehrine merkezlenmiş Bizans İmparatorluğu, bin yıldan fazla bir süre boyunca medeniyetin ışığı olarak varlığını sürdürdü. Canlı bir kültüre, güçlü imparatorlara ve Doğu ile Batı arasında köprü görevi gören önemli bir konuma sahip bir imparatorluktu. Ama en güçlü imparatorluklar bile yıkılabilir. Yüzyıllar boyunca Bizanslılar aralıksız zorluklarla, iç çekişmelerle ve zenginliklerini ve stratejik topraklarını ele geçirmeye kararlı güçlü düşmanlarla karşılaştılar. Bu tehditler dalgalar halinde geldi ve her biri imparatorluğun gücünden bir parça kopardı. Özellikle son yüzyıllarında Bizans'ın hikayesi adaptasyon, direnç ve nihayetinde ezici zorluklara karşı verilen bir hayatta kalma mücadelesidir. İmparatorluğun çöküşü bir kayıp hikayesi olsa da, aynı zamanda halkının kalıcı ruhunu ve tarihte bıraktıkları silinmez izi de ortaya koyuyor. Bizans'ın çöküşünden, temellerini zayıflatan bir dizi askeri yenilgiden bahsetmeden geçilemez. Kutsal toprakları kurtarmak amacıyla düzenlenen dördüncü Haçlı Seferi, Batı Avrupa güçlerinin bin iki yüz dörtte Konstantinopolis'i yağmalamasıyla sonuçlandı. Bu ihanet, imparatorluğu parçalanmış ve savunmasız bıraktı. Sıkıntılarına ek olarak, doğudan gelen güçlü bir güç olan Selçuklu Türkleri, imparatorluğun Anadolu'daki kalbine saldırmaya başladı. İmparator Birinci Romanos Diogenes'in ağır bir yenilgiye uğradığı bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı bir dönüm noktası oldu. Bu kayıp sadece Bizans'ın Anadolu üzerindeki kontrolünü zayıflatmakla kalmadı. Aynı zamanda sonunda Osmanlı Türklerinin bölgeye yayılmasının da yolunu açtı. Fatih Sultan Mehmet gibi hırslı liderlerin önderliğindeki Osmanlılar, küçülen Bizans devletine yönelik baskılarını giderek artırdılar. Bir zamanlar zapt edilemez olduğu düşünülen Konstantinopolis, uzun bir kuşatmanın ardından nihayet bin dört yüz elli üçte Fatih'in topları ve ordularına yenik düştü. Bu olay bin yıldan fazla bir süredir doğuda varlığını sürdüren Roma İmparatorluğu'nun kesin sonunu işaret ediyordu. Sürekli savaşlar ve toprak kayıpları Bizans toplumuna ağır bir darbe vurdu. Bir zamanlar zenginliği ve ihtişamıyla ünlü olan imparatorluk, ekonomik zorluklar yaşamaya başladı. Sınırları küçüldükçe vergi tabanı ve hayati kaynaklara erişimi de azaldı. Siyasi olarak Bizanslılar genellikle iç bölünmeler ve iktidar mücadeleleriyle boğuşuyordu. Hırslı generaller, entrikacı saray mensupları ve hatta imparatorluk ailesinin üyeleri sık sık taht için mücadele ediyor. Bu da imparatorluğun dış tehditlere karşı birleşik bir cephe oluşturma yeteneğini daha da zayıflatıyordu. Bu istikrarsızlık, tutarlı uzun vadeli stratejiler oluşturmayı zorlaştırıyor ve çoğu zaman imparatorluğun sorunlarını daha da kötüleştiren kısa vadeli kararlara yol açıyordu.
Dördüncü bölüm, Bir İmparatorluğun Çöküşünün Yüzleri, İmparatorlar ve Fatihler. Bizans'ın son yüzyılları, her biri imparatorluğun gerilemesiyle boğuşan yetenekli ve etkisiz imparatorların bir karışımına sahne oldu. Bulgar katili olarak bilinen ikinci. Basil, on birinci yüzyılda Bizans'ın gücünü kısa bir süreliğine genişletti. Ancak halefleri genellikle onun kontrol seviyesini koruyamadılar. Diğer tarafta ise Malazgirt'te Birtend, Romanos'u yenen Selçuklu Sultanı Alparslan ve Konstantinopolis'in fethiyle Fatih unvanını kazanan ikinci. Mehmet gibi hırslı isimler vardı. Bu liderler Bizans'ın zayıflığından yararlanarak güçlerini ustaca yönlendirdiler ve iç bölünmeleri kendi lehlerine kullandılar. Beşinci bölüm, Bizans'ın yankıları, çatışmalarla dövülmüş bir miras. Bizans İmparatorluğu nihayetinde düşmanlarına boyun eğmiş olsa da, tarihe etkisi derin olmaya devam etmektedir. Bizanslılar yüzyıllar boyunca klasik Yunan ve Roma bilgilerini koruyarak, Rönesans'ın başlamasından sonra bu bilgiyi Batı'ya aktardılar. Kendilerine özgü Hristiyanlık biçimi olan Ortodoks Hristiyanlığı, Doğu Avrupa'da ve ötesinde gelişmeye devam ediyor. Bizans İmparatorluğu'nun çöküşünün geniş kapsamlı jeopolitik sonuçları da oldu. Osmanlıların Konstantinopolis'i ve Doğu Akdeniz'i kontrol altına alması, Avrupa ve Asya arasındaki ticaret yollarını önemli ölçüde etkiledi ve Avrupa güçlerinin doğuya yeni deniz yolları aramasına neden olarak keşif çağına katkıda bulundu. Bizans İmparatorluğu, son dönemlerinde bile uzun bir gölge düşürerek, gerileme döneminde bile imparatorlukların insanlık tarihinin akışı üzerinde silinmez bir iz bırakabileceğini hatırlatıyor.